Yeter artık çektikleri.
Grubun arkası geçti.
Arka taraf konuşmayı başlatıyoruz, tamam mı? Arka taraf, duyuyor musun? Arka taraf beni duyuyor musun?
Geçmiş yıllarda da bisikletli ölümleri eylemleri dursun diye gerçekleştirdik. Fakat ne yazık ki göstermiyorlar. Bisiklet iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nda ulaşım aracı olarak geçmekte. Sesleniyoruz. Bisikletli dostlarımızın ölümlerinin sorumlusu sadece onlara çarpan trafik teröristleri değildir. Bisikletli terimine rağmen olan bitene seyirci kalan Emniyet Genel Müdürlüğü ve buna bağlı Trafik Denetleme Şubedeki tüm birimlerdir. Bisikletli ölümlerin sorumlusu sahildeki yürüyüş alanlarına birer çizgi çizip bisiklet yolu yaptım diyerek hepimizi kandırmaya çalışan, bisikletli ulaşımın yaygınlaşması ve güvenli hale getirilmesi için kılını kıpırdatmayan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'dir. Bisikletli ölümlerinin sorumlusu trafik teröristlerine gerekli ve yeterli ceza, yeterli cezayı vermeyen adalet ve hukuk sistemimizdir. Bisikletli ölümlerinin sorumlusu trafik bilincini tartışmak yerine Diyanet İşleri Başkanı'nın hangi araca bineceğini tartışan siyasi yapılardır. Toplum düzenini hiçe sayan, direksiyon başına geçince kendini kaybeden şoförlerimizdir. Sorumluluklarını yerine getirmeyen tüm bireyleri, yetkilileri, tüm kurum ve kuruluşları, tüm bisikletler olarak şiddetle kınıyoruz. Motorize faşizmin her geçen gün arttığı ve motorlu ulaşım dışındaki tüm ulaşım araçlarının, hatta yayaların neredeyse hiçe sayıldığı günümüzde bisikletler olarak sesimizi çok daha gür çıkartacağız.
Eğer bu ülkede hak denilen şey verilen değil de alınan bir olguysa haklarımızı almak ve savunmak için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Teröristleri yüzünden can veren tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, aileleri ve yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Unutmayın, bisikletlerin kaportası bedenleridir. İçin yoklama almaya davet ediyorum. Ümmü Şeker, Burada! Doğan Ölmez, Burada! İlker Baygın, Burada! Ömer Öktem, Burada! Şahit Oldu, Burada! Hüseyin Okutur, Burada! Bisiklete bin! Bisiklete bin! Bisikletlere dikkat edelim. Bisiklete bin! Arabadan in! Bisiklete bin! Arabadan in! Bisiklete bin!
Bu eylem bisiklette ölen, trafikte ölenler için yapılıyor. Onun için üzgünüz. Geçtiğimiz hafta yine bir arkadaşımızı emniyet şeridinde giderken kaybettik. Her yıl böyle kazalar oluyor. Aslında bugün sadece üzüntümüzü dile getirmek ve taleplerimizi ifade etmek için yapıyoruz eylemi.
Ne, ne söyleyeceksiniz eylemle ilgili?
Yani kaza geçirdim, kask takmak çok önemli. Bir de tabii arabaların çok dikkat etmesi gerekiyor artık. Çoğaldı çünkü.
Bisiklete binmek istiyoruz. İki kişi öldük. Her sene iki kişi.